Evet, geri dönüş hortumu. Geri dönüşü bu şekilde buraya verdim ve küçük delikler açtım. Bunlar da tabii ki böyle olunca içeride ilacı karıştırma görevi yapıyor. Zaten ilaçlamanın tetiğini kapattın mı basınçlı olarak geriye veriyor. Bypass bu şekilde çalışıyor. İçeriden de bu şekilde, evet. bin litrelik plastik tank ve kendi yapmış olduğum pompa, dinamo, su dinamosundan çıkan motor, santrafüjü bozulduğu için ucuna bir kasnak takarak pompayı çalıştırdım. Ve gayet iyi oldu. Ve yüz metre hortum bahçenin her tarafına yetişiyor. sekiz buçuk dönüm araziyi bu şekilde sekiz milimetre hortumla ve ince hortumdan aldım. Ve hafif, taşıması kolay, tetikli tabanca ve sekiz buçuk dönüm ceviz bahçesini bu şekilde ilaçlıyorum. Güzel oldu. Tavsiye ederim.